Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kendi etiketlerimizi hazırlayacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Bugün sizlere iki farklı etiket yapma yöntemi göstereceğim. Şu an birlikte ilkini yapıyoruz. Etiket yapmak için resimlere ihtiyacımız var ve bize ilham olması adına ilk başvuracağımız yer Pinterest oluyor. Pinterest'te sticker olarak aratırsanız bir sürü etiket çeşidi bulabilirsiniz. Hatta sticker setleri de bulabilirsiniz. Ama siz isterseniz kendi sevdiğiniz karakterlerin de etiketlerini oluşturabilirsiniz. Bunun için öncelikle sevdiğiniz bir resmi bilgisayarınıza indirip Word'den ya da başka bir programdan ölçülerini ayarlayıp renkli çıktı almanız gerekiyor. Ama eğer evinizde renkli yazıcınız yoksa tıpkı benim gibi, o zaman önünüze beyaz bir kağıt ve renkli kalemlerinizi alın. Hadi gelin birlikte kendi etiketlerimizi çizmeye başlayalım. Ben burada etiketini yapmak istediğim ya da o an aklıma gelen minik çizimler yapıyorum ve sizlere de fikir olması için bu çizimleri nasıl yaptığımı göstermek istedim. Çünkü eğer bullet journal videolarımı da izliyorsanız orada çizdiğim her şeyi önceden çizmiş ve hazırlamış oluyorum. Ve sizler de aslında nasıl çizdiğimi merak ediyorsunuz. Belki böyle düşünceleriniz varsa bunlara da ışık tutmuş oluruz ve sizler de benim nasıl çizdiğimi görmüş olursunuz diye düşündüm. Eğer bu tarz çizim yaptığım, birlikte doodle yapacağımız videoları severseniz ben de çekebilirim. Aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ama eğer yok ben bu çizim işleriyle pek uğraşmıyorum diyorsanız o zaman videonun açıklamalar kısmında atlamanız gereken dakikayı yazacağım. Oradan da izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, benim muhteşem çizimlerimi merak edenlerle videoya devam ediyoruz. Aslında ben bu sırada sizden en sık gelen sorulardan birkaç tanesini cevaplamak istiyorum. Instagram'dan bana küçüklükten beri mi yetenekliydin, resimle ilgili kursa mı gittin, resimle ilgili bir bölüm mü okuyorsun diye sürekli sorular soruyorsunuz. Açıkçası ben çizdiğim hiçbir şeyin muhteşem bir çizim yeteneği gerektirecek kadar zor şeyler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten çizimlerimde de göreceksiniz ki hepsini basitleştirerek yapıyorum. Ben de hepiniz gibi sadece okullardaki resim dersleri dışında herhangi bir resim kursuna gitmedim ve resimle ilgili bir bölümde okumuyorum. Sadece bunu hobi olarak yapıyorum ve çizerken kendimi mutlu hissediyorum. Bence çizim yeteneğinizi geliştirmenin en önemli sırrı sürekli bunun için zaman ayırmanız. Çünkü çizmeye ne kadar çok zaman ayırırsanız kendinizi o kadar geliştirdiğinizi göreceksiniz. Önce bir yerlerden bakarak çizmeye başlarsınız ve gözünüze güzel görünene kadar çizmeye devam edersiniz.
Sonrası ise tamamen hayallerinizdeki çizimleri hayata geçirme kısmı ki işin en eğlenceli kısmı da burası. Ama buraya ulaşmak için gerçekten bu işe zaman ayırmak gerekiyor. Basit çizimlerim sayfayı doldururken sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Gördüğünüz gibi çizimlerimi çok basit tuttum ve hepiniz kendiniz evinizde çizerek etiketlerini oluşturabilirsiniz. Burada en önem vermeniz gereken şeylerden biri de bu çizimlerin boyutları. Çünkü bence küçük stickerlar daha güzel duruyor, böyle daha tatlı duruyor sayfalarda. O yüzden sizler de eğer benim gibi küçük stickerlar seviyorsanız çizimlerinizi daha küçük yapmaya özen gösterin. Mesela burada bir fotoğraf makinesi çizmeye çalışıyorum ve cebelleşiyorum gördüğünüz gibi. Yani benim de ilk çizgilerim direkt düzgün çizgiler olmuyor fakat içime sinene kadar uğraşıyorum. Ayrıca sayfada dikkat ettiyseniz boş vazolar çiziyorum. Bu vazoların içlerini biz renkli kalemlerle dolduracağız. Çizim yapmadan yapacağız bu çiçekleri ve gerçekten çok tatlı olacaklar. Birazdan sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Tüm resimlerim bittikten sonra üzerlerini çizim kalemleriyle geçiyorum. Bu çizim kalemlerinizin numaraları çok önemli. Eğer detay çizimler yaptıysanız daha ince uçlu, eğer daha kalın çizimler elde etmek istiyorsanız daha kalın uçlu çizim kalemleri kullanmanız gerekir. Ve daha sonrasında ise renklendirme işlemine geçiyorum. Ben renklendirmemi yaparken herhangi bir kalem ayrımı yapmadım. Siz de sevdiğiniz tüm renklerdeki kalemlerinizi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi boş vazoların içlerini çiçeklerle dolduruyoruz. Böyle minimal çalışmalar sayfalarda çok güzel duruyor. Hem de yapması çok basit. O yüzden eğer çizim yeteneğinize çok fazla güvenmiyorsanız böyle minik çizimler yaparak başlayabilirsiniz. Tüm resimlerin renklendirme işlemi bittikten sonra bazı etiketlerin etrafını kalın kalemle çiziyorum. Ben burada çok kalın kalem kullanmışım ama sizler daha ince kalemler de kullanabilirsiniz. Böyle yaptığınızda resimleriniz daha ön plana çıkacaktır sayfalarda. Ve şimdi aslında birçoğumuzun içinde bulunduğu gruba geçiyoruz. Eğer evinizde renkli yazıcı yoksa, yok efendim ben çizimlerle uğraşmak istemiyorum diyorsanız sizler için de bir çarem var. Eğer evlerinizde eski dergileriniz varsa ya da resimlerini sevdiğiniz bir sayfa olur, bilmiyorum, evdeki tüm her şeyden bir etiket çıkartabilirsiniz. Bu sayfalarda sevdiğiniz resimleri keserek etiket oluşturabilirsiniz. Hatta belki sevdiğiniz böyle almak istediğiniz çantalar vardır, ayakkabılar vardır. Onları da keserek sayfalarınıza etiket olarak yapıştırabilirsiniz. Artık etiket yapım aşamalarına geçebiliriz. Benim daha önceden renkli yazıda çıkarttığım bir YouTube amblemi vardı. Bunu etiket haline dönüştürmek istiyordum. Böyle dikdörtgen şeklinde kestim ama çok hoşuma gitmedi ve daha sonra yazıların etrafından kestim. Böyle daha güzel durdu. Sizlere de fikir olması için göstermek istedim.
Ve kendi çizdiğimiz resimleri de kesmeye başlıyoruz. Bunları tamamen etiketlerinizin son hali şeklinde kesin. Ben bazılarının o siyah çizgilerinden kestim. Bazılarını ise eğer o siyah çizgilerden yapmadıysam kendim çizgiler belirleyerek kestim. Sizin için hangisi kolaysa onu uygulayabilirsiniz. Ama bu etiketlerinizin son hali olacak. Ona göre kesin. Çünkü daha sonra kesmek sizin için bir zulüm haline gelecek. Eski dergilerden kestiğim resimlerin de etraflarını düzelterek son hallerini veriyorum. Resimlerimizi hazırladığımıza göre artık diğer malzemelerimizi söyleyebiliriz. İhtiyacımız olanlar şeffaf koli bandı ve fırın pişirme kağıdı, yağlı kağıt olarak da geçiyor. Öncelikle pişirme kağıdından bir parça kesiyorum ve bu pişirme kağıdının üzerini şeffaf koli bandıyla kaplıyorum. Bu işlemi sizin için kolay olması adına pişirme kağıdınızın ve bandınızın boyutunu küçük olarak seçebilirsiniz. Çünkü ne kadar uzun seçerseniz bandın birbirine karışması ve yamuk olarak gitmesi ihtimali artıyor. Boyutları küçük olursa kontrol etmeniz daha kolay bir hale geliyor. Ama eğer büyük stickerlar oluşturmak istiyorsanız mecburen böyle bantları alt alta dizmeniz gerekiyor ve bu bantların arasında hiçbir boşluk kalmadan birbiriyle aynı hizada olmasına özen gösterin. Daha sonra ben etiket haline dönüştürmek istediğim tüm resimleri bu bantların üzerlerine diziyorum. Gördüğünüz gibi benim stickerlarım küçük boyutta oldukları için bantlamayı daha fazla yapmama gerek kalmadı. Ama dediğim gibi siz kendi stickerlarınızın boyutlarına göre bu işlemi yapabilirsiniz. İstediğimiz resimleri dizme işlemi bittikten sonra tekrar bir bantlama işlemimiz var. Bantları resimlerle buluştururken arada hava kabarcığı kalmamasına özen gösterin. Çünkü bunlar bizim etiketlerimizin ön yüzü olacak ve hava kabarcığı kalması güzel görünmeyecektir. Eğer hava kabarcığı kalırsa da parmaklarınızla ya da cetvelle düzeltmeyi deneyebilirsiniz. Etiket yapmanın en zor kısmı burası. Burayı güzel bir şekilde atlattıktan sonra artık işimiz çok kolay. Ben burada kısa bir bant seçtiğim için gözlüğü çıkarıp yerine daha küçük bir nesne ekliyorum. Etiketlerimizi oluşturmak için kesmeye başlıyoruz. Öncelikle sadece birbirlerinden ayırmak için kesiyorum ve kenarlarından kesmemeye özen gösteriyorum. Sadece birbirlerinden ayırıyorum. Şimdi sizi daha yakın bir açıya alıp işin en önemli parçalarından birini göstereceğim. Tüm etiketlerimizi birbirinden ayırdıktan sonra ayrıntılı kesme işlemine geçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ise etiketlerimizi tam kenarlarından kesmemek. Çünkü eğer tam kenarlarından kesersek yaptığımız bantlama işlemlerinin hepsi boşa gitmiş olur ve etiketlerimizi oluşturamayız. Bunun için normal etiket çizgisinden biraz pay bırakarak kesmemiz gerekiyor.
Ama çok fazla da dışarısından kesmeyin çünkü bu sizin etiketinizin şeklini belirleyecek. Bu adımı da tamamladığımıza göre etiketlerimiz hazır demektir. Artık onları istediğimiz her yerde kullanabiliriz. Benim burada bir defterim vardı. Ben onun üzerini süslemek istedim. Ama sizler telefon kaplarınızı süslemek için kullanabilirsiniz, dosyalarınızı süslemek için kullanabilirsiniz ya da duvarlarınızda, dolaplarınızda yapıştırmak için kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Artık etiketlerinizi arkalarındaki yağlı kağıtları çıkartarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bugün sizlerle iki farklı etiket yapma yöntemi göstereceğimi söylemiştim. İlkini sizlerle paylaştım. İkincisine o zaman geçebiliriz. Renkli etiketlerimizi yaptık. Şimdi ise şeffaf etiketler hazırlayacağız. Yine her zamanki gibi kurtarıcımız olan Pinterest'e gidiyoruz ve bu sefer sticker'ın yanına black and white yazıyoruz. Siyah beyaz olan tüm resimleri artık etiket haline getirebiliriz. Bunun için renkli yazıcıya ihtiyacınız yok. Tamamen siyah beyaz olacak resimleriniz. Ama burada da resimlerinizin gerçekten siyah beyaz ayrımı olduğuna özen gösterin. Arkada gri bir bölüm kalmasın. Bu etiket yapma yöntemi özellikle yazılarda çok güzel duruyor. O yüzden sevdiğiniz bir karakterin sevdiğiniz bir sözü varsa onları da etiket haline dönüştürebilirsiniz. Resimlerimizin boyutlarını ayarlayıp çıktı olarak alıyoruz. Resimlerimizi ve yazılarımızı kesmeye başlıyoruz. Bu kesme işlemi tamamen birbirlerinden ayırmak üzerine. Çünkü nasıl kestiğimiz çok fazla önemli olmayacak. Belki sadece bantlarımızın boyutları ile ilgili olabilir. Çıktılarını aldığım resimlerin hepsini düzgünce kesiyorum. Sadece Pinterest'ten de bulduğunuz resimler olmayabilir bunlar. Kendiniz de sevdiğiniz yazı fontlarında yazılar yazarak onları da etiket haline dönüştürebilirsiniz. Hazırladığım resimlerin hepsini düzgün bir sırayla diziyorum ve bantlama işlemine hazır bir hale getiriyorum. Yine dikkatli bir şekilde resimle bant arasında hava kabarcığı kalmayacak kadar düzgün bir halde bantlama işlemlerimi tamamlıyorum. Bu işlemi yaparken direkt masanızın üzerine kullanmaktansa bir mukavva kullanabilirsiniz. Çok daha rahat bir şekilde hareket etmenizi sağlayacaktır. Ben şu an bu üzerine bantladığımız şehir resimlerini etiket haline dönüştürme fikrini çok sevdim. Çünkü ne kadar çok böyle etiketler arasanız da istediğinizi bulamıyorsunuz. Ama siz artık kendi etiketlerinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bu etiketleri gezi planlarınızı yaptığınız sayfalarınıza da kullanabilirsiniz. Şimdi etiketlerimizi birbirinden ayırma vakti. Bu işlemin makasla çok kolay olmayacağını düşündüğüm için ben maket bıçağıyla direkt ayırmaya başladım. Kestiğimiz resimleri birbirinden ayırıyoruz ama bunları nasıl şeffaf hale getireceğiz? İşte işin sırrı şimdi geliyor. İhtiyacımız olan çok fazla derin olmayacak şekilde bir kap ve içerisine de birazcık su koyuyoruz. Daha sonra birbirinden ayırdığımız resimleri ise suyun içerisine koyuyoruz.
Suyun içerisinde bu resimleri yaklaşık 5-10 dakika bekletiyorum. Ne kadar fazla bekletirseniz o kadar kolay bir şekilde soyulacaklardır. Evet, soyulacaklardır dedim. Çünkü şimdi ellerimizle bu suyun içerisindeki bantların üzerindeki kağıtları soymaya başlıyoruz. Ve sihir gerçekleştiğine göre artık şeffaf etiketlerimiz hazır demektir. Ben bu yöntemi ilk gördüğümde o bantların yapışkanlığını kaybedeceğini düşünmüştüm ama asla öyle olmuyor, hiç merak etmeyin. O sular kuruduktan sonra bantlar yapışkanlığını tekrar kazanıyor. Hazırladığımız şeffaf etiketleri daha sonra da tekrar kullanabilmek için bir yağlı kağıdın üzerine yapıştırmaya başlıyoruz. İlk başlarda belki biraz kalkabilirler sulardan dolayı ama kurudukça tekrar yapışmaya başlayacaklardır. Sonra bu etiketleri düzenli bir şekilde saklamak için tekrar birbirlerinden ayırıyorum. Siz isterseniz etiketlerinize son şeklini şimdi de verebilirsiniz. Fakat ben kullanmadan önce vermeyi düşündüğüm için şimdi dediğim gibi sadece birbirlerinden ayırıyorum. Ve kullanmadan önce istediğim boyuta getirip defterimin üzerine yapıştırıyorum. Sizler yine dediğim gibi istediğiniz her alanda bu şeffaf etiketlerinizi kullanabilirsiniz. Özellikle kavanozların üzerine bu etiketleme yapmak için de kullanılıyor. Mesela şeker, tuz yazmak için o amaçla da kullanabilirsiniz. Yine tercih tamamen sizlerin hayal gücüne kalmış. Bugün sizlere iki farklı etiket yapma yöntemi gösterdim ve birlikte çok güzel etiketler yaptık. İstediğimiz gibi etiketleri bulmanın çok kolay olmadığı ve bulsak bile etiketlerin fiyatlarının yüksek olmasından dolayı almadığımız için evde kendi etiketlerimizi yapma fikri umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara bana yazabilirsiniz. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.